Ve sevgili güzel kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk. Aslan parçası.
<laughs> Şöyle hafif kameraya doğru yüzümüzü dönersek arkadaşlar, teras düzenlemesi yapmadığım için şu anda e, alanımız ve kadrajımız bu. E, ben hiçbir şey demiyorum. Sözü direkt kendisine bırakıyorum. Zaten yetkili bir kardeşimiz. Sen diyor yetkili bir abiye benziyorsun.
Yetkili bir abi.
Başta.
Aynen, ağır romantikti.
<laughs> Aynen.
Merhaba arkadaşlar. Ben de izne çıktım. Açık cezaevindeydim. İzne geldim. O da sürpriz bir şekilde oldu.
Hı hı.
Yani bu kadar da beklemiyordum dışarıyı.
Hı hı.
Çok değişmiş. İnsanlar çok değişmiş.
Hı hı.
Tabii biraz da heyecan oluyor tabii. Üç buçuk yıl yatınca insanda biraz heyecan oluyor.
Hı hı. Ben şöyle kendimi doğrultayım.
Kadir'e misafirliğe geldim.
Peki bıraktığın Kadir'le şu anki gördüğün Kadir arasındaki temel farklar neler?
Temel farklar, dağlar kadar fark var kanka.
Değil mi?
Vallahi. Mesela bir de seni böyle gördüm, çok mutlu oldum reis. Harbiden çok mutlu oldum. Bir evladın olmuş nur topu gibi maşallah.
Allah razı olsun.
Allah bağışlasın. Güzel bir mutlu bir yuva kurmuşsun. Rabbim bana da nasip etsin.
Amin. Tek temennim o.
İnşallah güzel bir insanı karşıma çıkarsın. Allah'tan tek isteğim bu.
Ben sana şöyle söyleyeyim Muro. Sen çocukluk yıllarından itibaren hayatı gerçekten de çok zor yaşayan bir insansın. Bazı durumlarda içine kapanık, bazı durumlarda içine atmış olduğun bütün duyguları bir anda patlayıp artık inceldiği yerden kopsun diyen bir vatandaştın. Bu yaşına kadar.
Aynen. Bu yaşıma kadar.
Ee, gözün kara, korkusuz, cesaretli, böyle hiç kimseye boyun eğmeyen, böyle asil bir vatandaştın. Benim gözümde bir kardeştin hatta, öyle söyleyeyim ama şimdi bizim sokağın içerisinde yaşadığımız hayatla şu anda yaşadığımız hayat çok farklı. Hem bunu sosyal anlamda hem de ekonomisel anlamda söyleyebiliriz. Akabinde biliyorsun artık sokak çocuğu kavramı diye bir şey kalmadı. Bugün çıktın mesela, Taksim'e gittin değil mi? Silivri'den Taksim'e geçiş yaptın. Ne gördün orada mesela, sokak hayatı nasıldı? Parka gittin, Gezi Parkı'na gittin belki de.
Kanka kimseyi görmedim ya. Sana öyle söyleyeyim. Parkta bir tane Allah'ın kulunu görmedim.
Hı hı.
Hani sadece geçtim, o an tesadüf mü bilmiyorum ama ben bunu zaten izinden gelen insanlardan öğrendim. Dışarısı nasıl merak ediyorum. İşte dışarısı nasıl, insanlar nasıl. O insanların duygularını soruyordum. Açıkçası hani izinden gelen insanların.
Hı hı.
Aynı benim gördüğüm gibi anlatıyorlardı. Yani kimisi diyordu işte güzel diyen de vardı. Genellikle kimisi diyor kimse kalmamış işte dışarılarda. Harbiden de kimse görmedim. üç beş kişi dışarıda yatan insanlar hariç.
Hı hı.
Onları tanıyıp tanımadığımı bilmiyorum. Yüzleri kapalıydı.
Kimseye denk gelmedim. Bir tek yerinde olan dostum sensin.
Allah razı olsun. Ben sana şöyle söyleyeyim Muro. Ee, bıraktığın dünya ile şu anki bıraktığın hani karşılaştığın dünya arasında çok büyük dağlar kadar farklar var.
Çok dağlar kadar fark var. Gelişmiş böyle nasıl diyeyim sana.
Hı hı.
Çok tuhaf geldi bana ya. Adını koyamıyorum.
Kanka şöyle sistem sürekli aktif gelişiyor aslında.
Gelişiyor. Her şey gelişiyor.
Hı hı.
İnsanların geliştiği gibi. Yapay zeka gibi.
Hı hı.
Ama şunu söylemek istiyorum. Ekonomik açıdan gerçekten büyük sıkıntılar var bu ülkede. Ben bunu gördüm. O taksimetresinden şeyinden falan. Bunu gördüm. Bir, bir tane kapı içtim ya kapı.
Hı hı.
Şeftalili kırk lira dedi. Dayı ne diyorsun sen dedim ya. Kardeşim kırk lira dedi. Adam böyle ters ters baktı bana. Kendi kendime dedim lan üç buçuk yıldır ha.
Hani şey uzaydan gelmişsin gibi falan.
Üç buçuk yıldır yatıyorsun dedim yani ne bekliyordun? Tabii abi dedim kafam başka yere gitti. Kusura bakma dedim verdim aldım kapıyı.
Kanka ben sana şöyle söyleyeyim. O senin yaşadığın çocukluktan beri aslında antrenmanlı olduğun bir dünyadasın.
Tabii.
Yani netice itibariyle hani alıp seni köyden al sana burada bundan sonra yaşayacaksın diye kimse demedi. Herkes eksisiyle artısıyla hayatta bir takım şeyler yaşar. Bu gerek kişinin kendi isteğiyle gerekse atmosfer dahilindeki bir alışkanlık veyahut da işte yönlendirme ya da bizim arkadaş çevresi dediğimiz insanlara karşı e, kendimizi ispatlama çabamız gibi gibi şeyler. Hayatımızda bizim arkadaş çevremizden başka bize kimse zarar vermedi. Ben ne yaptım? Sana onu söyleyeyim. Ee, biliyorsun ki Biricik'ten önce çok ciddi bir ilişkim vardı. Bitirdim. Çünkü finalini göremedim.
Şükür olsun altından kurtuldum.
Ben de aynısını söyledim kanka. Biricik de Allah razı olsun hayatıma girdikten sonra hayatım komple değişti. Ee, affedersin yanlış anlama bir şey diyeceğim. Alkolü götümle içiyordum kanka. Bildiğin götümle içiyordum. Çıkıyordum Taksim'e. Ona mevzu yap, bununla dövüş. Her günüm şu nezaret, her günüm bu karakol diye geçiyordu. Biricik bana adam gibi içmeyi öğretti.
Eskilerden öyleydi.
Asiydim, isyankardım. Her şeye ses çıkartıyordum, baş kaldırıyordum. Aile kurmanın ne demek olduğunu Biricik'te gördüm. Bak dünyalar tatlısı bir evladım doğdu. İki ay oldu kanka çocuk doğalı.
Maşallah maşallah kurban olayım ona ben.
İsmini Ülkü koymaz... Pardon kusura bakmayın. Alkol böyle şeyler yapıyor. Kanka hiç kesmeden natürel bir şekilde koyacağım zaten de. Ee, şöyle söyleyeyim. Ülkü doğdu. İsmini Ülkü koyma temel sebebim de şu. Ben milliyetçi bir insanım biliyorsun. Ee, kızımın isminin Ülkü olması, vatan, yurt biliyorsun. Hani sonuçta bu coğrafyada biz yaşıyoruz. Teknik olarak Anadolu insanıyız. Kızımın da dedim güzel bir ismi olsun. Herkes de olmasın ama güzel bir ismi olsun. Ülkü koydum. Allah razı olsun. Biricik de zaten bunu onayladı yani karşı durmadı. Diyebilirdik ya ben Ülkü istemiyorum. Zehra ya da Fatma istiyorum da diyebilirdi. Ama demedi Allah razı olsun.
E, teknik olarak böyle bir hayatın içerisine geçtim. Şimdi sıfırdan çiziyorum hayatımı. Bildiğin ince bir çizgiyle sıfırdan çiziyorum. Geçmişime hiç takılı kalmadan, yanlış anlama, belki on kere Taksim'e çıkmamışımdır. on kere. Çünkü bana bir getirisi yok.
Zarardan başka bir şey değil.
Tabii zarardan başka hiçbir şey değil.
Ben zaten geldim nasıl metrodan indim, geçtim gittim.
Hı.
Bir daha da ne meydana çıktım ne şey çıktım.
Tövbeler tövbesi dedim.
Çıkmadım. Direkt kendimi parka attım.
Hı hı.
<clears throat> O da şarjı doldurmak için telefon şarjını.
Hı hı.
Bir öyle yani bir öyle gördüm o kadar. Bir daha da Taksim'e geçmedim.
Kanka <coughs>
Benim zaten işim yok kanka oralar. Normalde de biliyorsun ben fazla sevmiyorum oraları.
ben sana telefon ayarlayacağım. <coughs> Arkadaşlar Muro Ceza İnfaz Kurumu'na girerken e, S beş Samsung Galaxy bir telefon kullanıyormuş. E, cezaevinden telefonunu temin etmiş. Fakat günümüz dünyasında artık bu telefonun işlemcisi maalesef yetersiz. Hiçbir uygulamayı desteklemiyor. Efendim hayatım. Seni seviyorum.
O tarihte kalmış o.
Ee, aynen sana alacağım kanka güzel bir telefon. En azından kısa süreli de olsa kullanırsın. Giderken ister götür ister götürme. Her şey çözülür. Hoş geldin. Yabancı değilsin, misafir değilsin. O yüzden rahat takıl. Ye, iç, keyfine bak. Bu on bir gün boyunca seni bir yere bırakmıyorum. Çünkü dışarıda biliyorum ki saçma sapan bir e, olay yaşamanı da istemiyorum. Gidip karakol karakol gezip seni de,
Kanka istediğim beklediğim şeyleri zaten göremedim. Ya bilmiyorum ben de afalladım çıkınca. Sudan çıkmış balık gibi ne yapacağımı şaşırdım.
değil mi? Şimdi söyle, herkese merhaba arkadaşlar diyebiliriz.
Dur kanka bırak o işler eskide kaldı ya.
Benim adım Muhammed Özbek. Kanalıma hoş geldiniz. Değil mi?
Aynen.
Aslan kardeşim benim. Kusursuz insan olmaz. Her özgür insan bir mahkum adayıdır. O yüzden saygı sevgi çerçevesinde bakmak lazım yaşadığın hayata.
Tabii.
Ya değerli kardeşim,
Daha iki buçuk senem var.
iki buçuk sene.
Allah'tan dörtte dördü dörtte üçe çektiler kendimi açığa attım.
Harbiden ha, onu çekmesi senin en az beş sene ceza.
Ben hepsini hepsini orada yatıyordum. Ondan sonra vay ben nereye geldim dedim.
Biz Doğukan'la seni ziyarete geldik ya.
Geldim.
Orada şu cümleyi çok kafama takıldı. Senin kurduğun bir cümle vardı. Biz girdik işte, konuşuyoruz, muhabbet, sohbet. Bir de ben o anlarda biricik çok duygusallaşıyorum. Muro bana şey dedi, kanka dedi, ben dedi bir ay sonra tahliye oluyorum dedi. O cümlen kanka bana çok koydu ya.
Yani yanlış anlamayın. Tabii ki bir ay sonra burada tahliye olmana sevinirim teknik olarak ama orada hani kendi ümitlerini yasaya bağlaman, işte yasa çıkacak, af çıkacak diye hep bir ay bir ay sayıyordun ya.
Tabii.
Bunu ben gördüğüm için gözlerinde çıkmayacağını da bildiğim için o bana çok koydu kanka. Onun tarifi yok yani öyle söyleyeyim.
Kanka şimdi orası nasıl bir yer? Birisi geliyor bir şey söylüyor.
Hı hı.
Öteki geliyor bir şey söylüyor. Söyleyen adamlara da bakıyorsun. Kalibresi yüksek. Yani nasıl diyeyim sana? Kişisel olarak karakterli insanlar.
Hı hı.
Acaba mı diyorsun? Herkes bir şey söylüyor. O geliyor bir şey söylüyor. Bu geliyor bir şey. altmış kişi yaşıyorsun bir koğuşta.
E mahkum T V ne bekliyorsun?
Mahkumsun yani. Kimden kim ne derse hiç böyle diyen insanlara da bakıyorsun yani inanasın geliyor. Sürekli işte çıkacak, çıkacak, çıkacak. Zaten orada nedir? Bir şey umut bağlamaktır. Bir şey umut bağlayacaksın ki orada cezan bitsin. Sen orada umutlanmazsan, umudu olmayan insanın zaten hiçbir şey olmaz.
Yani.
İnsanı yaşatan umuttur. Orada bir şeye bağlanacaksın. Biz de istesek de istemesek de otomatikmen bir şeye bağlanıyoruz duygusal olarak. Kendimizi motive ediyoruz. İşte çıkacağız, dışarı çıkacağız, özgürlüğümüze kavuşacağız gibi. Kendimizi motive ediyoruz. Üç buçuk sene geçti öyle yapa yapa. Düşün yani.
Ama geçti.
Ama geçti. Ne oldu? En son yaptılar yapacağını, patlattılar yasayı.
Daha askerlik var.
Bu sefer askerlik var da onu bir şekilde halledeceğiz inşallah. Şu cezalar bitsin, gideceğim, yapacağım.